Arkadaşlar merhaba, 15 Nisan 2022 Cuma günü İstanbul Veli Efendi Hipodromu'ndayız. Evet, İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda akşam yarışları diyebileceğimiz bir 9 koşuluk program var. Evet, burada tabii buna geçmeden evvel arkadaşlar daha belki bu Perşembe günü, evet Perşembe günü, özür dilerim Çarşamba günü İstanbul Çarşamba günü Kalkandere'yi biz premium üyelerimize ilk at olarak vermiştik. Burada çalışmamızı yapmıştık. Sonuncu olarak çıktı ama buraya at yazdık tabii. 10 tane koşu vardı. 10 tane koşunun 8'ini tutturduk arkadaşlar. Bilemiyorum premium üyelerimizden tabii tutan oldu mu olmadı mı. Evet arkadaşlar burada bugün İstanbul'da gördüğünüz gibi 9 koşulu bir program var. 1, 2, 3, 4 tane sentetik ve 5 tane de çim koşusu var. Güne birinci koşuyla 17.15'te başlıyoruz. Burada Nurcivan koşusu şartlı bir. 2 yaşlı İngilizler 800 metreye çıkacaklar. Burada 8 tane safkan var. O kadar zor bir koşuyla başlamış ki bugün İstanbul çok cazip gerçekten. İki tane tekimiz var. Tabii ki birinci altılı ve ikinci altılıyı bağlayan iki tane tekimiz var İstanbul'da. Evet, burada Ekürler 8 numaralı Tempesta Mia Gökhan Kocakaya ile ve 2 numaralı King's Ransom Sefer Demir'le çok şanslı. Bu Trivalles yavruları zaten bu şekilde arkadaşlar özel bir yapım. Yani gerçekten çok iyi safkanlar. Bir de enteresan burada bir Trivalles daha var. O da 6 numaralı Julia. Yani bizim ikinci atımız. Yani Trivalles'lere bugün biz yatırım yapıyoruz birinci koşuda. Birinci ayakta açıkçası söylemek gerekirse. Burada bir de üzerine Ayhan Kurşun'u bindirmişler. Baktığımız zaman burada yani çalışmaları da çok iyi. Bir şekilde Adem Arslan falan çalıştırmış yani 13 Nisan'da. 23.6, 22.8 gibi Adem Arslan'ın çalışmalarında bir de rahat yapıyor Safkan bu Julia. Yani burada normal şart altında Ekürler ve biz Julia arasında yani Trivalles'lerin orijinlerin arasında bir yarış bekliyoruz. Bunlara ilaveten 1 numaralı A, BN Tot Gökhan Gökçe ile bu da Last Exit yavrusu arkadaşlar. Yani onda burada Özcan Yıldırım bile bu ata bakmış ama binmemiş. Burada Gökhan Gökçe biniyor.
Ya bunun da çalışmaları fena değil. Orijin ilginç. Dediğimiz gibi burası 8-2 ekürler. Ön planda 6 numara Julia kesinlikle kuponlarda olmalı ve 1 numaralı Abiento diyoruz. Tabii ki burada eğer 4 numara Gilded Age, Müslüm Çelik ve 5 numara Holland'ı da devreye sokarsanız o zaman burada dışarıda bıraktığımız 3 numara ve 7 numarayı da kale almanız gerekecek o zaman arkadaşlar. O da çok böyle cazip bir durum değil. Yani nedir? İlk ayaktan da 8-7 tane at yazmış olacağız. O yüzden burada biz önemli olan tayin etmemiz gereken şey hangi atların ön planda olduğu. O da ekürler, özellikle 8 numara ve Julia arkadaşlar. Yani bunun arkasından da 1 numara Abiento diyoruz. Evet arkadaşlar, burada bu yayınımız bizim devamı premium üyelerimize özel. Bunu size tabii ki hatırlatma babında yapıyoruz. Bursa videomuz herkese açıktır. Bursa videomuzu rahatlıkla izleyebilirsiniz. Amerika videomuz da premium üyelerimize özel. Diğer yabancı yarışlarımızı da herkese açık şekilde izleyebilirsiniz. Hatta onları web sitemizden de kuponlarını, yani şablonları, değişen şablonları takip edebilirsiniz arkadaşlar. Günde 2 tane yayınımız biliyorsunuz. Yeni bize bulan arkadaşlarımıza da bunu hatırlatalım. 2 yıldır burada yayın yapıyoruz. Burada 2 tane günlük, 2 tane koşuyu premium üyelerimize adıyoruz onlar için. Diğer 3 tane koşuyu da ikisi yabancı, bir tane Türk olmak kaydıyla onu da tüm herkese açıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Bir tek şeyimiz var. O da bayramda 2 gün. Onu da söyleyelim. Bayramda 2 gün açacağız. Bütün hepsini yani bayram vesilesiyle herkese açık yapacağız. Ama şu anda sistemimiz bu. Zaten sistemimiz değişmeyecek. Ama böyle bayramda, yılbaşıydı. Onlar da tabii istisna yapacağız arkadaşlar diyoruz. Evet, İstanbul'la ilgili söyleyeceklerimiz burada sona eriyor arkadaşlar. Dediğim gibi Bursa yarışlarını izleyebilirsiniz. Herkese iyi bir cuma günü geçirmeniz dileğiyle. Burada katıl butonuna şunu hatırlatalım özellikle bilgisayar üzerinden girebiliyorsunuz ve bilgisayar üzerinden de buluyorsunuz katıl butonunu. Aksi takdirde cep telefonlarından pek çıkmıyor, onu söyleyeyim. Burada bu şekilde dileyen arkadaşlar katıl butonundan premium üye olabilirler. Evet, herkese bol şans, iyi cumalar diliyoruz. Hoşça kalın.